RoyalGNB kanalından selamlar. yirmi dördüncü bölüme hoş geldiniz. Ne yazık ki önceki videomuzda birkaç donma sorunu oldu. Ben yirmi dördüncü videoyu da aslında çekmiştim. Lakin onda da bu sorunların devam ettiğini gördüm. Sorunun kaynağını tespit ettim ve sorunu çözdüm. Bundan sonra donma sorunumuz yok dostlar. Lakin olan videoya oldu. Ayrıca yirmi dördüncü bölümü de çekmiştim. O da biraz boşa gitmiş oldu. Şimdi sizlere kısaca yirmi dördüncü bölümde, yani sildiğim bölümde aslında bu bölümün olacağı yerde neler yaptık onları göstereyim. Öncelikle Warrior Earning'imizi artı birledik. Bir tane daha aldık. yüz yetmiş M'den aldık bunu. Artı bir yaptık ve buraya koyduk. Old Opal'imizi bankamıza attık. Onu da satacağız inşallah. Tabii ki şöyle bir itemimiz var. dokuz Iron Impact'ımız var. Ama bizim değil. Bu bir arkadaşımın. Şu anda X P'te kendisi Rendroy. Ona da selamlar olsun. X P'teyim, bir kullan dene dedi. Ben de Raptor almayı düşünüyorum dedim. O da bir Iron Impact bak dedi. Bir deneyelim bakalım dostlar. Hoşumuza gidecek mi? Görelim. Biliyorsunuz bankamızda paramız eksikti. Farm attık epey bir trollerde, troll warrior'larda vesaire. Buradan da güzel farmlar kastık. Pot aldık, zar surt aldık. Paramız bitti şu an. Bankanın durumu bu şekilde. Ayrıca üç tane daha Weapon Breaker'ımız var. Onları da Troll Warrior'dan düşürmüştüm. Onlar da pazar çarında satılacak dostlar. Şimdilik bu kadar. İnşallah atladığım, size söylemediğim bir şey yoktur. Bana bir moral beğenisi gelirse çok memnun olurum. Gerçekten moralim bozuldu yani. Uzun bir video çekmiştim ve emeklerimiz biraz boşa gitti. Ama sağlık olsun, sıkıntı yok. Tam hızla tam elit olma serüvenimize devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler. Evil'e geldik. Evil dönüyoruz arkadaşımla. Biraz döneceğiz bakalım. Ben Evil dönmeyi çok sevmiyorum. Hani daha çok böyle anlık droplar istiyorum. Mesela T S kasıyoruz. Sürekli geliyor. İstediğim zaman bırakıp gidebilirim. Ama mesela Evil dönerken şu an drop almadan gidemiyorsunuz. Drop atarsa da diyorsunuz ki o attı drop, biraz daha duralım falan. Hoşuma gitmiyor o yüzden ama yine de bir deneyelim. Biraz dönelim bakalım. Evet dostlar, uzun süre döndük. Droplar şu anda bir tane trial botumuz, bir tane Ronkob'umuz, Exmirejimiz ve Exp impağımız var. Bir bes bir de busumuz var. Arkadaş onu vermedi. Neyse, şimdilik droplarımız bunlar. Bakalım başka drop alabilecek miyiz? Alırsak kayda gireriz. Bir tane Priest arkadaşımız geliyor. Bu arada ikimiz de atak yapıyoruz. Yani şu an arkadaş buff attığı için atak yapmıyor. Gayet güzel gidiyor şu anda. Droplar da gayet güzel. Kişi başı otuz beş kırk para kastık gibi duruyor.
Evet, devam ederken bir adet trial kolumuz geldi. Üstümüzde zaten güzel, çok güzel drop alıyoruz şu an. Evet dostlar, farmımız burada bitiyor. Son mobumuzu hemen hemen kesiyoruz. Buradan B D V'ye geçeceğiz. Güzel droplar aldık. Droplarımız bunlar. Bu X-Mage'i ben satın aldım. B E S ve buz karşılığında. Bunu da beraber basarız. Belki tutar, içimden birisi öyle dedi. Deneyelim bakalım onu da. Sitemize girdik. Bir tane mi iki tane prestimiz var. Güzel. Şöyle bir C B buff alabilirsek güzel olacak. Ama sanırım iki tane, e, D B var. Biz zaten küpü yedik. Arkadaşlar takılsın. Biz de bekleyelim dostlar. Evet. Müebbet yedik. Şöyle yavaştan gideceğiz bakalım. Karşı takım sağlam gibi ama biz de sağlamız. Böyle takımı bekliyorum. Outrange'imi basacağım ve nereye çekti? Şöyle koşalım. Şu mageyi tuttum. Şöyle bir yere vurayım şuradan. Şöyle mageyi düşürebilirsek düşürdük. Güzel. Yukarı çıkabilsem iyi olurdu ama çıkamayacağım. Şöyle inenlerden kesmeye çalışalım. Şöyle sağdan çıkalım veyahut. Şöyle Allah be. Ulan kafa bitmemiş. Adam aklımızı aldı adam, gördünüz mü? M yirmi attı. Şöyle şu prest kür almasın diye düşüreceğim derken düşüremiyordum az daha. Diğer preste döndüm. Onu da düşüremedik. Şöyle Asas'a döneceğim. O altmış def bastı. Bunu keselim derken <laughs> abi öyle bir yerde çektik ki kurban olduğum. Böyle okçular bize uzaktan vuruyorlar. Biz bu zımbırtımızı, altarımızı alıp götürelim. Böyle karşı takıma doğru bir atağa geçelim diyorum. Şöyle kapıda <laughs> kule gibi duralım bakalım. Atak kırmamızı yedik. Kürümü bekliyorum. Kür gelmedi. Sıkıntı yok. Ölmeyiz dostlar. Kürümüz geldi. Şöyle Z'den bir iki tane kılıç basmadan vuracağım. Kılıcımı şimdi bastım. Şöyle Z'den lav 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 Allah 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 Allah. Preslerini kestik. Çok güzel. Çıkacağım burada. Ölebiliriz.
Parazitimiz gitti. Devam edelim. D'den. Valla warrior'ları yok. Defansif değiller. Bizi düşürmeleri oldukça zor. O yüzden rahat davranıyorum. Şu arkadaşı da vuralım. Yalnız fena vuruyor Iron Impact ha. Şöyle buna uzatacağız. Siklime. Tamam, öldü. Tamam. Burayı güzel aldık. Altarımızı da vereceğiz. Karşı takım zaten çıkacaktır. Evet, çıktılar. Takımın eline sağlık diyelim. Blue kutumuzu, bir de çok ihtiyacımız olan elli milyon X P'mizi sapasalim ele geçirdik diyelim. J R'mize girdik. Takımımızda çok sayıda warrior var. P K'ya kalırsak şansımız çok yüksek. Lakin P K'ya kalabilecek miyiz? Orası malum. Bakalım. Şöyle başlayalım. İnşallah burayı kazanacağız. Şöyle Iron Impact'ımızı takalım. Şuradan D C Pre'ye geçelim. Unuttum onu. yedinci dakikadayız. Çok fazla apost attı. O yüzden gelebildik. Bakalım inşallah karşı takım gelmemiştir diyelim. Şöyle C V'yi dur atlayacağım. Silme riskine girmeyeceğim ve Deva'ya başlıyoruz dostlar. Kesmemiz çok uzun sürdü. Bekliyorum inşallah gelmezler diyelim. Şöyle Deva'yı kesip direkt alırız yeni silverlarımızı ama çok kritik ya. Nedense içimde bir korku var. Çok da yorgunum. Akşam J R'si uyuyacağım. Hani bitsin diye dua ediyorum içimden. Hadi bakalım. Haydi. Evet. Buradan da herhalde keseriz diyelim dostlar. La öl artık. Öl. Oh be. Allah'a şükür burayı kazanıyoruz. Bir tane de Green Gem aldık dostlar. Çok güzel. Efendim chat görevi için geldik. Son görevcideyim, veriyorum ve yüz milyon eksimizi alıyoruz. Şurada grid döndüğümüz günler vardı. Allah yenilerini yinelerini nasip eylesin diyelim. Şöyle bir fotoğraf çekilsek aslında burada bir yerde. Hazır gelmişken şöyle gidip bir fotoğraf çekilelim dostlar. Anı fotoğrafı. Kapak fotoğrafını değiştiririz belki. Biz de A P'e dönelim. Grid dönemiyoruz. Bari A P'miz olsun. Şöyle A P'ye vuralım. Hop. Evet, A P'mizi öldürdük. Kutusu yok mu? Kutusu da yokmuş. Sağlık olsun. Kapak fotoğrafımı burada çekmiştim beyler. Şimdi tekrar bir tane daha şöyle güzel bir tane çekelim bakalım. Bunu da tekrar kapak fotoğrafına koyarız.
Şöyle mi şöyle mi? Şu ağaca doğru mu çeksek? Şöyle daha mı güzel? Şöyle grafikleri biraz arttıralım. Gerçi grafikleri fullleyip gelmek lazım buraya ama şöyle idarelik bir tane kanatlarımızı da açalım. Nerede kanatlar? Şöyle açalım. Şöyle fotoğrafımızı Iron Impact'ta değil ama Raptor'ümüzle şöyle çekeceğiz. Şöyle çekelim. Evet. Hadi bakalım. Evet, gayet güzel oldu dostlar. Evet, şimdi B F'den çıkalım artık. Daha yapacak bir şeyimiz yok. Son goleme geldim ama bütün slotlar dolu. Gelirken Mastodon slotu boştu. Ulan bu Mastodon neymiş arkadaş? Bırakmıyor peşimizi. Gidelim Mastodon'a. Biraz Mastodon keselim. Bunları şöyle biriktirelim mi? Önceden biriktiriyorduk. Ama şu anda böyle hani çok da biriktirmeye gerek yok. Böyle para ihtiyacım olduğu zaman hani bozdurmalık oradan alıyorum. Şöyle başlayalım bakalım. Burada biraz bir süre Mastodon döneyim. Zaten masrafsız dönüyoruz. Şöyle bastığımız zaman evet, masrafımız yok gibi dostlar. Çok az mana harcıyoruz. Bakalım buradan ne kadar Mastodon kasacağız. Silahlarım yandı. iki yüze tamamlamaya çalışıyorum açıkçası. J R'ye de bir on dakika civarı var. Yani J R'yi riske atmadan P bire geçeceğiz çünkü. iki yüze tamamlasak mı, denesek mi bilmiyorum. Deneyelim ama hadi bakalım iki yüze tamamlayabilecek miyiz? yüz doksan dokuz tane kastık. Üstüm üstüm her şeyim doldu. Burada da on bir tane, ulan on iki tane varmış. Neyse şöyle iki yüze tamamladık diyelim en azından. Şunlara da gitmeden keselim bari. Ya bu Mastodon da öyle bir şey ki dostlar. Bunu görüyorum ya, böyle kesmeden duramıyorum. Yani bunu kesesim geliyor. Böyle oh. Oh çok güzel. Hadi bakalım bir daha. Çok güzel. Şimdi buradakini görmeden hemen town atıyorum ki J R'ye yetişeyim. Üstümde çöpler de var. Bakayım. Tamam, yetişiriz. Çöpleri de şöyle satalım. Hani bazıları bu çöpleri almıyorlar. Şöyle satayım bakayım ne kadar gelecek. yetmiş sekiz K buradan geldi. Şöyle çekelim. Şunlar da oranın çöpü. Yani yine yetmiş sekiz K az değil. Böyle bunları almak lazım. Böyle kırk beş K daha geldi. Yani onu toplayamayacağım ama iki yüz üç yüz K yine geliyor herhalde. Bunları da orada farmlarken toplamak mantıklı. Tamam. Şunları da şöyle satalım ve J R'mize geçelim. Oo iyi, güzel güzel. Tertemiz para geldi. En azından R P R paramız çıkmış oldu.
Drakilerimize gireceğiz. Aylamımı da aldım. Hem exp olarak artmamız lazım. Onun için gireceğiz. Şuradan görevleri de alıyorum. Bu aralar Drakilerden gerçekten hiçbir şey alamıyorum. Önceleri en azından böyle iki günde bir falan atardı yani bir tane Weapon Breaker. Şimdi her gün giriyorum. Bossları da kesiyorum. Hiçbir Weapon Breaker drop'u alamadım. Bakalım bu sefer bir şey alabilecek miyiz? İnşallah alırız. Ya bu Draki sadece bana mı böyle anlamadım. Bu aralar çok kötü ya. İnanılmaz kötü yani. Sizde de var mı böyle bir şey? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bende mi sorun var anlamadım ki. Atmıyor abi. Yani Weapon Breaker atmıyor. Weapon Breaker'ı geçtim. Shell atmıyor. Eskiden böyle deli gibi shell atardı. E şimdi shell de yok. Garip durumlar ya. Sonunda ya dostlar bir tane Weapon Breaker'ımızı alabildik. Oh be, çok güzel. Böyle olunca işte insan şevkleniyor, şevkleniyor. Şevki gelince yapası geliyor. Zaten biz yapmak zorundayız X P için ama olsun. Son drakimiz bu arada. Üçüncü drakimiz. Bossları da kesiyorum. O yüzden X P'miz doksan bir on oldu. Sanırım doksan bir on yedi ile falan bitireceğiz bu drakiyi bugünlük. Droplar açıldı. Bir tane de e, complete drop aldık. Shell aldık. Güzel. Ya droplar <laughs> açıldı gerçekten. Bir tane daha Weapon Breaker aldık. Şu an şaşırtıcı durumlar ve Expre'deyim. Expre'de aldık. Yani vay be. E oldu mu oluyormuş beyler işte. Böyle bir ucu açıldı mı açılıyor. O yüzden hani bir slottan vesaire bir yerden drop aldığımız zaman diyoruz ya droplar açıldı biraz daha duralım diye. Mantık o mantık herhalde. Attı mı atıyor. İki tane Weapon Breaker. Harika bir farm. Yani şu anda yirmi M farm attık öyle diyeyim. C Z'de iki saate bedel, iki saatten fazlaya bedel hem de. Bitirdik burayı dostlar. Burayı tamamlayamadık. Bir tanesini kesemedim. İkinci Draki'de son boss'ta öldüm. Olsun, yapacak bir şey yok. Yarına kaldı. İki tane e, Weapon Breaker aldık. Bir tane de shell'imiz var. doksan bir nokta yirmi dokuz oldu. Gayet güzel diyelim. Devam edelim. Evet beyler, üç kişiyi şu anda. E, Town'dan buff atan bir priestimiz var. Şimdi Balrog döneceğiz burada. A P S C basacağız büyük ihtimal. Vallahi bakalım, inşallah bir şeyler alırız. Gayet hızlı da bir dönüş gerçekleştiriyoruz bence. Şöyle D B'miz var. Fena değil dostlar. Buradan en azından bir drop bile alsak çok güzel bir gelir elde etmiş olacağız. Giderimiz çok ama işte güzel olacak iş. Evet beyler, bir tane Raptor alıyoruz. Daha yeni başlamışken. En azından şimdilik <laughs> pot paramız çıktı öyle diyelim. üç tane okçu geldi. Beraber dönelim mi dediler. Biz de tamam dedik. Bu şekilde şimdi dönmeye devam edeceğiz. Bir buçuk saati geçti. bir saat on beş dakika olmuş. Sadece Raptor alabildik. Bir de bir tane bus alabildik. O yüzden baktık bir şey de atmıyor. Dönmekte de çok masraflı oluyor. Bu arkadaşları aldık. Şimdi beraber döneceğiz. Bitirdik beyler. B D V'ye gireceğiz buradan. Vallahi drop'umuz yok.
Kayda değer bir drop yok yani. Sağlık olsun diyelim. En azından X P kastık. doksan bir nokta yetmiş dokuz olduk. Bu da güzel. Bu Balrog'dan çıkan Raptor'u paylamayalım. Artı altıya basalım dediler. Yani upgrade'de de en sağlam, en şanslı <laughs> insana verdiler bu görevi. Bakalım, e, basabilecek miyiz diyelim. Şöyle boostlarımızı harcayacağız. İnşallah, e, geçer. Buradan zaten Balrog'dan drop almadık. Bari buradan hop diyelim. Güzel. Artı dörde geçirdik. Şimdi şöyle bir artı beşe deneyeceğiz. Şu anda çok sarı buralar. Şöyle hızlıca bismillah. Evet. Devam edelim böyle. Paramıza bakalım. dört yüz kırk dört M paramız var. Ben böyle tam olmayan sayıları pek sevmem. O yüzden şuradan dört M ç- Ya şunu bir beceremiyoruz ha. Şöyle kırk M koyalım. dört M. dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç çekelim. Ne oldu oğlum? bir, iki, üç, bir, iki, üç. O altı yüz oraya nasıl gitti ya? Ya beyler. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben oyunla ce-, cebelleşmekle meşgulüm. Ha, dört yüz kırk M paramız var. dört yüz kırk M parayla şu an Warrior Ending birimizi bitiremiyoruz. Ben şu an pazarda da yok baktım. Arada bir bakıyorum, pazar çarıyla sürekli kontrol ediyorum aslında. Delisi oldum. Sürekli Warrior Ending arıyorum her yerde ama bulamadım. O yüzden şu anlık para burada. Yapacak bir şey yok. Duruyor. Ben bulursam alırım. Videoyu izleyip Warrior Ending'e olup satmak isteyen varsa da gelip bana satabilir. Sürekli oyundayım. P birde Royal ulaşabilirsiniz. Yorum da yazabilirsiniz. Şu anlık üstümüzdekileri biriktirelim. Ayrıyetten T S fiyatları şu an artmış durumda. Biraz T S kasalım. Hadi bakalım. B D V'ye geçeceğiz ama B D V'ye geçmeden önce şu üstümdeki shell'leri bir kırdırmak istiyorum. Çok fazla birikmedi. Çok fazla birikince bir şey alamıyoruz. E bari çok fazla birikmeden deneyelim. Şöyle gidelim. Seriden bir deneyelim bakalım. Şöyle geldik. Şunları şöyle atalım. Şöyle düzenleyelim. Hadi Narki. Hadi Narki'cim. Beni güldür biraz bak. Para lazım. Gördüm bankanın halini. Bizi güldür ya biraz. Biraz suratımız gülsün ya. Şu oyunda bir, bir mutlu olalım. Bir mutlu olamadık be. Hadi bakalım diyelim. Aha. Abi ne oldu orada? Dondu, gördünüz mü? Stop'a basılı tutunca mı dondu? Refinet geldi sandım ya. Ama olmaz ki böyle gösterip de vermemek ya. Aa, hiç hoş değildi. Hiç hoş değildi. Bütün umudum, sevincim içimde patladı. Ya biz, biz mutlu olamayacak mıyız ya?
Mutlu, mutluluk için bahane çoktur. Mutlu olmamak için de bahane çoktur. Hayat hep bahanelerden oluşur zaten. Hop, evet, gelmedi. Sağlık olsun. Şans konusunda biraz sıkıntılarımız var ama düzelecek. Her şey düzelecek. Toparlayacağız dostlar. Devam edelim. B D V'ye girelim. Ondan sonrasında bir P iki farmına koşalım. B D V'yi kaybettik maalesef. A F K vardı. Yani neyse, şimdi geldik böyle bu Hobgoblinleri. Hayatımda ilk defa Hobgoblin döneceğim. Bütün slotlar dolu. Hiç boş slot bulamadım. Ben dedim kendim bari burada biraz bu slotu buldum, döneyim dedim. Bakalım bir şey alabilecek miyiz? Şöyle saate de bakalım. elli yedi. Hadi bakalım biraz dönelim. Evet, Hobgoblin dönerken bir arkadaşımız yazdı. Tanıyormuş bizi. Hani farm arıyorsan trollde bir tek boş gece izlemesi sarıyor seni dedi. Çok sağ olsun. Güvenlik bir arkadaş. Buradan ona da selam olsun. Trollün tekini gidip dönelim. Kombatçalı arkadaşımız gitti dostlar. Slot, iki slot da bende şu anda. Kuar arkadaşımız da sizlere selam söyledi. Ona da buradan selam olsun. Şimdi çok darlama var. Gerçekten ben de hani öl gel öl gel öl gel biraz darlandım. Ama devam ediyorum. Şu anda on bir tane T S'miz var. Bu slot basanlar ee, yani sadece tek <laughs> nihai amacı slot basmak olup e, P bire barınamayıp P ikiye gelip e, A F K farmcı darlayan arkadaşlar var. Onlar buraya adımlarını attılar. Yani attıkları anda burası çöl gibi oldu. Burada e, kasamıyoruz yani, darlandım. Atmıyor, T S atmıyor. Nasıl uğursuzlarsa buraya da uğursuzluklarını getirdiler. Böyle bir arkadaşımız geldi slota ama yani şu kibarlığa bakar mısınız? Şu kibarlığa bakar mısınız? Yani tabii ki al slot senin olsun. Al çift slot dön, kurban olduğum. Buradan izliyorsa ona da binlerce teşekkür ediyorum kibarlığı için. Harika bir insan kendisi. Yani inanılmaz, şu kibarlık karşısında gerçekten şok oldum. İşte benim istediğim bu dostlar. Yani adam gelip direkt oraya otursa, hiçbir şey demeden oraya otursa olay karışır yani. Ben bunu istiyorum sadece. Teşekkürler. Bir de bu var işte. Gelip hiçbir şey demeden slota dalan işte böyle bir arkadaş var. Yani hiçbir şey demeden direkt slota girip K S'ye oturdu. Evet, bakın şimdi tipe.
Bir de diyor ki hocam Mert mi gelsin kardeş? Mert kim? Vasi. Yani tanıdığı var oyundan. Ben tanımıyorum arkadaşı. İtemli bir adam, onu biliyorum yani. Gelmiş onunla beni tehdit ediyor. Yani anlayabiliyor musunuz adamın sağlık durumunu, anlayabiliyor musunuz kafa yapısını? Yazık yani, ne diyeyim. Kutu da alamıyor benden ha. Yani işte görüyorsunuz solo farmın sıkıntısını görüyorsunuz. İşte böyle sıkıntılarla uğraşıyoruz yani. Videoya koymuyorum genelde hani sevmiyorsunuz diye ama e, görün bunu da koyalım bari. E, ben yani keyif kalmıyor dostlar insanda. Adam geliyor hop hadi güle güle. Burada da iki örnek gördük. Şimdi birincisinde ne oldu? Adam geldi, rica etti, selamını verdi. Kibarlıkla slotu aldı, slotunu döndü, T S'sini kastı ve gitti. Şimdi diğer ee, idiot ne yaptı? Geldi. Selam sabahı yok, bir şey yok. Direkt slota daldı, vurdu, vurdu, vurdu. Kaba bir şekilde. Ee, hani ne yapıyorsun da dedim yani. Ona rağmen hiçbir şey demeden öyle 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 böyle boş boş konuşa konuşa. E sonuç ne oldu? Farm atamadım. Bu kadar basit yani bu işte. Biraz kibar olacaksın abi. Kibar. Yani hem kendine zarar verdi hem bize verdi. Bizim de keyfimiz kaçtı yani. Ben biliyorsunuz böyle şeylerden hiç hoşlanmıyorum. yirmi altı tane T S kastık diyelim. Biz devam edelim. J R vakti geldi zaten. J R'ye gideriz. yirmi altı T S diyelim. Yani yapacak bir şey yok. Pek pek tabii çok değerli, kıymetli, güzel bir partiye denk geldik. Deva'ya bakalım. Güzel, kötü değil. Kötü olmayan bir vakitte geldik. Deva'yı kesmeyi deneyeceğiz. Şimdi şöyle şu an Pandora'da durum. P birde J R'ye girerseniz genellikle gördüğünüz gibi videolarda J R'de Deva'yı kesip çıkıyorsunuz. Şimdi ben erken tıklamayı biliyorum. Sizlere de gösterdim nasıl tıkladığımı. E, siz de tıklayabilin diye. İnşallah tıklayabiliyorsunuzdur. Ben giriyorum ve genelde kazanıyorum. Özellikle akşamları. Sabahları biraz daha değişebiliyor. Güç dengesi P ikide girerseniz de Karuslar kazanıyor. Şimdi bunun önüne geçmek için ne yapılabilir? Şimdi P ikide Kuman girerse kazanamıyor. Neden? Pres düşmüyor partisine. E çünkü tıklayamıyor P birde. P ikiye geçiyor. E presler hani gireceği için zaten P birden P ikiye geçmiyorlar. O yüzden partilerine pres düşmüyor. Yani presler P ikiye geçmiyor. Açıkçası bu durum böyle. Bu durum nasıl düzelir? Herkesin P birde girmesi lazım. Onu da bize aşar yani. Oyun yönetiminin bileceği iş dostlar.
Ben elimden geldiğince bütün J R'lere giriyorum. Hepsini koymasam da. Yani sabah J R'sine de akşam J R'sine de giriyorum. Sabah yedide kalkıyorum. Zaten tabii ki hepsini koymuyorum. Diyeceksiniz niye koymuyorsun? E, sıkılırsınız yani sürekli J R'de koyamam. E, o yüzden öyle arada bir J R'de koyuyorum. Burada yine bir dostumuz J R P K'larını koymuyorsun diye bir eleştiri yaptı bana. Ben de, e, J R P K'sı olmuyor maalesef. Keşke olsa da koysam. E, görüyorsunuz geldik devayı kestik. Hep böyle oluyor. Bunları da koymuyorum sürekli aynı şeyi koymayayım diye. Hop hadi bakalım kendi üstümüze alalım bir tane silver bar. Durun daha <laughs> esnemeyin, bitmedi. Haydi la vur. Sağlık olsun, üstümüze alamadık ama bir tane blue gem, iki tane de yeni silver'lardan aldık. Güzel abi. Farmımız güzel, fena değil. Hoş, tatlı, güzel bir farmımız var. Bankamızın durumu bu şekilde şu an. Şu an bir şeyimiz yok. Her şeyimizi sattık. Paramız da böyle. Warrior Earning almaya çalışıyoruz. Amacımız odur. Warrior Earning'imizi ikileyeceğiz. Iron Neck'imizi de kısa bir zamanda ben söz verdiğim gibi kendim koyacağım dostlar. E, şu ana kadar gayet güzel ilerliyoruz. Klanımızın X P çok kısa bir zaman sonra yaklaşık videoyu siz izledikten iki gün sonra falan bitmiş olacak. Klanla da birlikte farmlarımızı atacağız dostlar. Ayrıyetten beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız beni gerçekten çok memnun ediyor. Bana güç veriyor açıkçası. Ben bu oyunda çok sıkıntılarla karşılaştım. Bu oyun benim için oyundan öte, bunu her zaman söylüyorum. Sizlerin varlığı beni ayakta tutuyor, öyle söyleyeyim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum dostlar. Twitch hesabımda takip ederseniz oradan da yayın açmaya başlayacağım. Ee, iyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. yirmi beşinci bölümde görüşmek üzere diyelim. Bölümü burada kapatalım. Hayırlı günleriniz olsun. Mutlu olun.